Gelir bırakmaz yakamı Kaybederim yine bugün. fark etmez bugünle yarın Değişiyor hayatımız yolun sonundayım Burada gülüyorlar babacım İnanamadım Ölüme koşuyorum da Olur henüz Bu sırtındakilerden daha kurtulamadım Var sen unut bir seni unutamadım Uzaklardayım ama gelirim adım adım Artık sen yoksun İçimde bir der çıkar beni der Bırak her şeyin olsun Zamanla biter zaman gibi dersen Sorsun sor. kafamda bile Susmaz deliler ona her şeyi sordu. İstanbul duysun zaten inan fark etmiyor En başından beri bunu hak etmiyordun Kalbim ile artık dans etmiyor Anılarımızı ben de kaydetmiyordum Görüp bana keşke seni sevsem diyor Ben de geçirdim Gerçekten hissettim yorgun Uzun zaman oldu böyle hissetmiyor Artık sen yoksun Şimdi bir daha çıkar beni der Bırak her şeyin olsun Zamanla biter Zaman gibi ter Sen de çok zorsun Kafamda bile Tutma Ona her şeyi